Merhaba değerli ve sevgili öğrencilerim. Bugün yine isim tamlaması adlı tekrar konumuzla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz ki bu konuyu birinci dönem görüp işlemiştik. Ama yine tekrar mahiyet olsun diye bir daha işlemek istedim. Bundan önce sıfat tamlamasını görmüştük, onu işlemiştik. Daha sonra ben bir sonraki slaytımızda, bir sonraki dersimizin isim tamlaması olacağını söyledim. O zaman isim tamlamasının ne olduğunu ve kaça ayrıldığını beraber bakalım. Şimdi tamlamalar her zaman iki ögeden oluşur. Bunu biz tamlayan ve tamlanan diyorduk. Bunu biz ben daha önceden sıfat tamlamasında da anlatmıştım. Tamlayan ve tamlanan olmak üzere tamlamalarda iki öge mevcuttur demiştim. Ve tamlamada belirtilen, açıklanan isme tamlanan diyor. Tamlananı belirten, açıklanan isimlere de tamlayan deniyor. İlk önce her zaman tamlayan gelir ve tamlanan gelir. Bunlar sıfat tamlaması da tamlayan, tamlanan yer değiştirmiyor demiştik. Ama isim tamlamasına değiştirilebiliyor. En az iki kelimeden oluşuyor, üç kelimeden, dört kelimeden oluşabilir ama bir tamlama hiçbir zaman tek kelimede, tek sözcüklük olmaz. Her zaman iki olacak, tek olmaz. İki veya üç tane isim tamlaması da olabilir. Sıfat tamlamasında olduğu gibi. Şimdi biz bu ekrana baktığımız zaman burada bir tane resim görüyoruz. Ne dedik? Bu bir televizyon kumandası değil mi? Televizyon ve kumandası ikisi de isim değil mi? Eğer ikisi de isimse, iki tanesi de iki ögede tamlayan ve tamlanandan tamlanan isim isimse, isimden oluşuyorsa biz buna isim tamlaması diyoruz. Televizyonun kumandası, televizyon tamlayan, kumandası tamlanan. Biz böyle iki kelime yan yana geldiğinde ve ikisi de isimse biz buna isim tamlaması diyoruz. Şimdi tamlamalar kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması olmak üzere. Şimdi biz tek tek bunları göreceğiz. Bunların arasındaki farkı ne, onları göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk başta baktık. Burada bir gömlek var. Aklımıza ne gelebilir? Gömleğin düğmesi diyebiliriz değil mi? Şimdi gömleğin düğmesi. Gömlek ve düğme isim isim. Tamlayan ve tamlanan dedik. Ve iki tane isimden oluşuyorsa biz buna ne demiştik? İsim tamlaması demiştik. Peki bakalım. Tamlayan ek almış in ekini ve tamlanan da sı ekini almış. Eğer arkadaşlar biz tamlayan ve tam okuyalım buradaki. Yukarıdaki örnekte düğme isminin önüne gelen gömlek ismi o düğmenin kime ve neye ait olduğunu göstererek daha belirgin hale getirmesini sağlamıştır ve isim tamlaması oluşturmuştur. Bu tamlamada gömleğin sözcüğü tamlayan, düğmesi sözcüğü ise tamlanandır arkadaşlar. Yani biz şöyle diyebilir miyiz o zaman? İsim tamlamalarında tamlayan ilgi eklerini, tamlanan ise iyelik eklerini almaktadır. Burada tamlayan eklerin ne Diğer bir adı ilgi ekleri. Tamlanan eklerinde bir diğer adı iyelik ekleridir ve tamlayan ve tamlanan her zaman bu gösterilen ekleri almak zorundadır. Şimdi tamlayan eklerine bakalım, ilgi eklerine. In, in, un, ün, nın, nin, nun, nün ve im, ım ekleri. Tamlanan ekleri yani iyelik ekleri sana has olan ekler, sana aitlik ekiydi hatırlarsak. Bu da I, I, U, Ü, S, Si, Su, Sü, ım, im, ın, in gibi eklerden oluşuyor. Biz bu ekleri getirerek zaten tamlayan ve tamlananı oluşturuyoruz. Bunun sayesinde isim tamlaması veya sıfat tamlaması oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu ekler oldukça önemli. Şimdi belirtili isim tamlamasına geçelim. İlk önce örneklere bakalım. Burada bir uçak var. Burada da bir kapı var. İsterseniz buna uçağın kanadı diyebilirsiniz. Uçağın motoru diyebilirsiniz. Bu da kapının kolu diyebilirsiniz. Kapının rengi diyebilirsiniz. Hiçbir fark etmez. Ama her zaman isim tamlamalarında şunu dikkat edeceğiz. Tamlayan ve tamlanan iki öge de her zaman isimden oluşmak zorunda. Eğer sıfat girerse araya içine bu sıfat tamlaması olur. İlk örneğimiz bu. O zaman bakalım buradaki örneklerimize. Uçağın motoru, kapının kolu. Uçağın ve motor isimdir. Kapı ve kol isimdir, değil mi? Peki baktık. Tamlayan ilk cümleydi, tamlanan ikinci cümleydi. Tamlayan ın ekini almış, tamlanan u ekini almış. Kapının kolu tamlayanın ekini almış, hatırlıyorsunuz nın, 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 nın. Tamlanan da u ekini almış. Yani her iki ögede ek almış, değil mi? Eğer biz her iki ögenin de tamlayan ve tamlananın da ek aldığı isim tamlamalarına belirtili isim tamlaması diyoruz. Örnekteki uçağa yani tamlayan ekine ne eki gelmişti? Uçağın ın eki, tamlanan i ekine de I, I, U, Ü, U eki gelmişti. O zaman tekrar tekrarlıyoruz. Tamlayan ve tamlanan sözcüklerin isimlerine ek geliyorsa, ikisi de ek almışsa biz bunu her zaman belirtili isim tamlaması diyoruz arkadaşlar. Belirtili isim tamlaması bu kadar basit. Geçelim. Şimdi ne demişiz burada? Tamlayan ilgi eki, tamlanan da iyelik eki aldığı tamlamalardır. Yani tamlayan ve tamlanan her zaman iyelik eki, her zaman ek alacaklar. Bunu söylüyor. Bu tamlamalarda belirgin bir aitlik anlamı vardır. Tamlananın tamlayana ait olduğunu gösteriyor. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. Uçağın motor derken motorun uçağa ait, yani tamlanan motor, tamlayan uçak. Motorun uçağa ait olduğunu gösteriyor ya da kolun kapıya olduğunu ait gösteriyor. Yani buradaki tamlananlar neye ait olduğunu gösteriyor. Bunu kastediyor. Evet. Ve bir belirtili isim tamlaması tamlayanın ek aldığı yani ilgi eki aldığı ve tamlananın da ek aldığı yani iyelik eki aldığı, ikisinin de ek aldığı tamlamalara biz belirtili isim tamlaması diyoruz. Örnek verdik. Okulun müdürü. Fark ettiyseniz okul ve müdür tamlayan da tamlanan ikisi de isim hem de ek almış. O zaman belirtili isim tamlaması. Ali'nin defteri ne oldu?
İkisi de isim ve ek almış. Bu arada burada Ali'nin derken Ali özel isim olduğu için ona gelen ekleri her zaman ne demiştik? Kesme işaretiyle ayıracaktık demiştik. Benim kalemim, değil mi? Kalemin kime ait olduğunu söylüyor ve X ek almış. Bilgisayarın kablosu X ek almış. Öğrencilerin birkaçı X ek almış. Yani müdürün, defterin, kalemin, kablonun, birkaçın bunlar kime ve neye ait olduklarını gösteriyorlar. Yani tamlayanı gösteriyorlar arkadaşlar. Evet. Şimdi biz eğer tamlayanı bulmak için tamlanana neyin kimin sorusunu sorarak tamlayanı bulabiliriz. Şimdi kapının koluna biz tamlanana neyin kolu diye sorduğumuzda cevabımız kapının oluyor değil mi? Kapıya ait olduğu anlaşılıyor. Osman'ın oğlu derken kimin oğlu? Oğlunun kime olduğuna ait olduğunu söylüyor. Osman'ın. Hikaye, benim hikayem. Hikayenin kimin hikayesi kime ait olduğunu gösteriyor. Bana ait. Benim hikayem olduğunu gösteriyor. Yani biz tamlanana neyin, kimi gibi soruları sorarak tamlayanı bulabiliriz. Bu önemli bir şey not. Belirtili isim tamlamalarında tamlananı sorduğumuz kimin ve neyin sorularıyla tamlayanı bulabiliriz. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Kimin, neyin sorusu sorarak tamlanana tamlayanı bulabiliriz. Evet. Bir diğerine geçelim. Hiç kesilmedi uğultusu rüzgarın. Şimdi burada baktığım zaman bu devrik bir cümle değil mi? Çünkü devrik cümle ne demekti? Kesilmedi derken bunları görmedik ama biraz bahsedelim. Hiç kesilmedi uğultusu rüzgarın derken kesilmedi yüklem değil mi? Çünkü bir olayı, bir işi, bir durumu bildiriyor ama normalde yüklemler cümlenin sonunda olması gerekirken burada cümlenin üzerinde. O zaman şu ikisini çizdiğim şey uğultusu ve rüzgarın bir isim tamlaması değil mi? İkisi de. İkisi de ek almış üstelik de. Ne oluyordu biz bunu ek almışsa? Rüzgarın uğultusu ve rüzgarın derken ın ekini almış ve u ekini almış. İki tamlayan ve tamlanan da ek alıyorsa eğer buna biz belirtili isim tamlaması diyorduk. Yalnız burada arkadaşlar uğultusu ve rüzgarın derken şöyle olması gerekmez miydi? Hiç kesilmedi rüzgarı, hiç kesilmedi rüzgarın uğultusu. Yani şu ikisinin yerini değiştirmemiz gerekiyor. Yani tamlayan ve tamlananın yerini değiştirirsek eğer daha düzgün bir cümle elde etmiş oluruz. Ama burada yer değişmiş tamlayan ve tamlanan. Yani ne demiştik? İsim tamlamasında hiçbir zaman tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiyordu. Ama bu isim tamlamasında değiştirir demiştim, hatırlıyorsunuz. Belirtili isim tamlamalarında ama özellikle belirtilidir sadece. Belirtili isim tamlamalarında biz tamlayanla tamlananı yer değiştirebiliriz. İsterseniz hiç kesilmedi uğultusu rüzgar diyerek tamlayan ve tamlananın yerini değiştirebilirsiniz. İsterseniz hiç kesilmedi rüzgarın uğultusu da diyebilirsiniz. Belirtili isim tamlamasında tamlayan ve tamlanan yer değiştirebilir. Bu bir yanlışlık değildir. O yüzden sorularda, sınavlarda işte tamlayan ve tamlanan sözcükleri yer değiştirirse aklınız karışmasın. Çünkü bu sadece belirtili isim tamlamasında oluyor. Bu önemli bir nottu. Lütfen bunu unutmayalım.
Şimdi ne demiştim hatırlıyor musunuz? Bu sıfat tamlamalarında tamlayan da iki tane kelime alabiliyordu. Tamlanan da iki tane kelime alabiliyordu. Yani üç tane kelimeden oluşabiliyor tamlamalar. Aynısı isim tamlamalarında da var. Annenin babanın sevgisi, hastanın adı soyadı arkadaşlar. İsterseniz böyle siz üç tane isimden oluşan bir tamlama da yapabilirsiniz. Burada bunu kastediyor. Yani bir tamlayan iki tane isim alabilir. Bir tamlanan iki tane isim alabilir. Tıpkı sıfat tamlaması gibi. Annenin babanın sevgisi, bunların hepsi isim. Hastanın adı soyadı, bunların hepsi isim. Yani siz ille bir tamlama iki tane kelimeden oluşacak diye bir şey yok. En az bir tamlama iki tane ögeden oluşur. Ama siz üç tane ögeden de oluşturabilirsiniz. Tıpkı sıfat tamlamasındaki gibi. Burada bunu kastediyor arkadaşlar. Burada notumuz var. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan da tamlanan da birden çok sözcükten oluşabilir. Yani tamlayan bir, tamlanan iki olmak zorunda değil. İkisi de ikişer cümleden oluşabilir. Bunu kastediyor. Evet, buradaki isim tamlamalarını bulalım o zaman arkadaşlar. Yazarın öyküleri ve şiirleri çok başarılı. Evin ve arabanın vergisi henüz ödenmedi. Şimdi buradaki tamlamalarımıza bakalım. Yazarın öyküleri ve şiirleri, evin ve arabanın vergisi. Bakın burada ne yapmış arkadaşlar? Yazarın, evin, bunlar neydi? In, in, un, ün tamlayandı. Ardından öyküleri ve şiiri derken iki tane isim getirmiş, tamlanan yapmış. Burada da arabanın vergisi derken ne yapmış? İki tane isim getirmiş ve tamlamadan oluşmuş. Çok özür diliyorum. Yani tamlayan bir tane ek alırken tamlanan iki tane ek almış burada. Burada da evin ve arabanın derken tamlanan iki tane ek alırken tamlanan bir tane pardon. Tamlayan ve tamlanan burada bakalım. Yazarın öyküleri ve şiirleri yazar, tamlanan, tamlayan, öyküleri ve şiirleri tamlanan. Ne yaptık? Tamlanan iki tane sözcükten oluşmuş. Evin ve arabanın vergisi, evin ve arabanın derken ın, in, nın, nin bunlar tamlayan iki tane isimden oluşmuş. Vergisi derken de sı, si, su, sü bunlar da tamlanan da bir tane sözcükten oluşmuş. Yani burada şunu kastediyor. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan birden fazla sözcükten oluşabilir diyor. Kısacası bu. Bunu kastediyor. Şimdi belirtisiz isim tamlamasına bakalım. Bu bir ağaç değil mi? Bunu siz çınar ağacı diyebilirsiniz, elma ağacı diyebilirsiniz. Ondan sonra erik ağacı diyebilirsiniz. İstediğiniz her şeyi söyleyebilirsiniz. Zaten bu erik ağacı, ondan sonra elma ağacı, başka ne diyebiliriz? Elma ağacı gibi şu an aklıma gelmedi. Evet, yani kısacası erik de bir ağacın ismidir değil mi? Doğal olarak ağacın ismi oluyor. Yani erik ve ağaç ikisi de isimden oluşuyor. Ama burada bakmışız Tamlayan ek almamışken sadece tamlanan ek almış. O zaman biz tamlayanın ek almadığı, sadece tamlananın ek aldığı isim tamlamalarına belirtisiz isim tamlaması diyorum. Belirtili hepsi ek alıyor ama belirtisiz de sadece tamlanan ek alıyor arkadaşlar. Bu örnekte erik sözcüğü tamlayan, ağaç sözcüğü ise tamlanandır. Bu isim tamlamasında tamlayan olan erik sözcüğü herhangi bir tamlayan eki almamıştır. Tamlanan olan ağaç sözcüğü ise ı tamlanan ekini almıştır. Tamlayanın ek almadığı, tamlananın ise ek aldığı biz tamlamalara belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Tamlayan ek almıyor, tamlanan iyelik ek alıyor. Formülü burada arkadaşlar, zaten şuraya yazıyorum. Örneklerimize bakalım. Okul müdürü, Türkçe defteri, öğrenci sayısı, elektrik kablosu, sokak lambası, tarih öğretmeni, İstanbul Boğazı, Türkiye Cumhuriyeti, aşk acısı. Fark ettiyseniz tamlayan da hiçbir öge ek almamışken sadece tamlanan da ögeler ek almış. O zaman biz buna ne diyorduk? Belirtisiz isim tamlaması. Uyarı. Önemli bir uyarımız bu. Belirtisiz isim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan yer değiştirmez. Yani tamlayan ile tamlananın arasına herhangi bir sözcük giremez. O zaman belirtili aralarındaki fark ne? Belirtili tamlayan ve tamlanan yer değiştirirken belirtisiz de tamlayan ve tamlanan asla yer değişikliği yapamıyor. Bu çok önemli. Bu da lütfen bunları yazalım. Şimdi sıra geldi zincirleme isim tamlaması. Tamlayan ve tamlanan. Şimdi bitti. Bakalım. Şimdi zincirleme isim tamlaması arkadaşlar en az 3 kelimeden oluşacak. Belirtili ve belirsiz de en az 2 kelimeden oluşurken zincirleme isim tamlamaları en az 3 kelimeden oluşacak. Ahmet'in kaleminin ucu. Burada Ahmet'in kaleminin ucu hepsi isim, isim değil mi? 3 tane kelimeden oluşmuş. O zaman biz böyle kelimelere 3 tane, 3'ten fazla isimden oluşan tamlamalara biz zincirleme isim tamlaması diyoruz. En ayırt edici özelliği en az 3 tane isimden oluşması. Evet arkadaşlar bakalım. Şimdi yukarıdaki örnekte derken şu örneği gösteriyoruz. Şunu gösteriyoruz. Yukarıdaki örnekte tamlayan Ahmet'in kalemi kendi içinde belirtili isim tamlamasıdır. Bu tamlamayanın eki eklenmiş ve tamlama ucu tamlanana bağlanmış. Böylece iki tamlama iç içe girerek ve zincirleme isim tamlaması oluşturmuştur. Arkadaşlar şimdi size şunu söyleyeyim. Zincirleme isim tamlaması 3 tane isimden oluşuyor demiştik ve bu 3 isimden muhakkak iki isim kendi içerisinde belirtili ve belirtisiz isim tamlamasından oluşuyor. Yani zincirleme isim tamlamasına baktığınız zaman hem biri olarak 3 tane kelime, 3 tane isim oluştuğu için zincirleme isim tamlamasını görürsünüz. Hem de bir bakarsınız ya tamlayanda ya da tamlananda muhakkak ya belirtisiz ya da belirtili isim tamlaması vardır. Şimdi Ahmet'in kalemin ucu. Buraya baktığınız 3 tane kelimeden oluşuyor. Tamam, bu zincirleme isim tamlaması. Peki tamlayan ve tamlanana bakalım. Acaba kendi aralarında belirtili mi belirtisiz mi? Ahmet'in kaleminin ucu Ahmet'in kaleminin, bak ın in eki almış, nın nin eki almış. Bunlar kendi aralarında eğer tamlayan ve tamlanan ek alıyorsa, pardon, tamlayan ve tamlanan ek alıyorsa biz buna belirtili isim tamlaması diyorduk. Yani bunlar kendi içerisinde aynı zamanda ne yapmış? Bir belirtili isim tamlaması oluşturmuş. Olay bu. Geçelim. İkiden fazla isimden oluşan isim tamlamalarının zincirleme isim tamlaması denir. Bu tür tamlamalarda tamlayan, tamlanan ya da her ikisi birden isim tamlaması olabilir arkadaşlar. Az önceki gösterdiğim gibi kendi aralarında belirtili isim tamlaması da olabilir, belirtisiz isim tamlaması da olabilir. O zaman örneklerimize geçelim. Şimdi tamlayan ve tamlanan da sokak lambasının ışığı, Ayşe'nin Türkçe defteri. Şimdi tamlayan iki tane öge almış, isim almış, tamlanan aşağıda iki tane isim almış. Şimdi sokak lambasının ışığı derken tamam, bunlar üç tane isimden oluşuyor. O zaman bunlar kesinlikle isim zincirleme isim tamlaması. Şimdi sokak lambası kendi içerisinde bir isim tamlaması oluşturuyor. Ama sokak yani tamlayan ek almamış, lambasını ek almış. Tamlayan ek alıp tamlayan ek almayıp tamlanan ek alıyorsa biz buna belirtisiz isim tamlaması diyorduk. O yüzden tamlayan kendi içerisinde bir isim tamlaması oluşturmuş. Diğerine bakalım. Ayşe'nin Türkçe defteri, pardon. Üçü de isim değil mi? Tamlanana bak, bu sefer tamlanana bir isim oluşmuş. Türkçe defteri bak, burada da Türkçe ek almamış. Burada defteri ek almış. Yani tamlayan ek almamış, tamlanan ek almış. Böyle şeyleri biz ne diyorduk? Belirtili isim tamlaması diyorduk. Size şunu söyleyebilirim. Zincirleme isim tamlamasına tamlayan ya da tamlanan da belirtili ve belirtisiz isim tamlaması oluşabilir. Yani zincirleme isim tamlaması kendi içerisinde ekstradan belirtili ve belirtisiz isim tamlaması oluşturuyor. Bunun ekstra püf noktası bu. Evet, şimdi aşağıdaki zincirleme isim tamlamalarını bulalım. Tiyatro salonunun kapısı, deniz suyunun sıcaklığı artmış. Şimdi tiyatro salonunun kapısı hepsi isim. Deniz suyunun sıcaklığı hepsi isim değil mi? Geçiyorum. Şu örnekle daha iyi gösterelim. Pardon. Evet arkadaşlar, tiyatro salonunun kapısı kapalıydı demişiz değil mi? Hepsi isim. Tiyatro salonunun kapısı demiş. Şimdi bakalım. Salonunun kapısının nin nun iki. Bu tamam, bu zincirleme. Bunların ikisi de zincirleme ama kendi içlerinde hani ayrılıyorlardı ya. Tiyatro kapısının salonunun kapısı. Bakalım salonunun kapısı. I, in, un, ün, I, i. Tamlayan ve tamlanan da iki almışsa o zaman biz buna belirtili isim tamlaması diyorduk. Yani kendi içerisinde belirtili isim tamlaması kullanmış. Deniz suyunun sıcaklığı. Bakalım ın, in, un, ün, ı, i, u, ü kendi içerisinde belirtili bir isim tamlaması oluşmuş. Aynı zamanda da içerisinde 3 tane isim barındırıyor. Yani bu ne oluyor? Zincirleme isim tamlaması oluyor arkadaşlar.
Şimdi normalde müfredattan çıktı bu konu ama ben yine de size anlatmak istiyorum. Takısız isim tamlaması anlatmak istiyorum. Normalde müfredattan çıktı diye biliyorum ama ben yine de anlatmak istiyorum. Şimdi takısız isim tamlaması ile başlayalım. Şimdi gümüş yüzük arkadaşlar. Bu da tıpkı tamlayan ve tamlanan da oluşuyor. Şimdi yüzüğün takısız isim tamlamalarında yüzüğün yani tamlananın neyden yapıldığını belirtiyor. Buradaki gümüş yüzük derken yüzüğümüz bizim gümüşten yapılmış değil mi? Evet. O zaman biz şöyle diyebilir miyiz? Tamlamasında iki sözcükte tamlama eki almıyor. Yani takısız isim tamlamasının özelliği bu. Bunlar tam tersi ne tamlayan ne tamlanan hiçbir şekilde ek almıyor. Ve gümüş sözcüğü yüzüğü neyden yapıldığını belirtiyor. Yani ham maddesini değil mi? Bunu altın yüzük de diyebiliriz. Bu yüzden bu tamlamaları biz takısız isim tamlaması diyoruz. Kısacası tamlananın neyden yapıldığını belirtiyoruz. Eğer ikisi de ek almıyorsa biz buna takısız isim tamlaması diyoruz. Hiçbir tamlama eki almıyor. Ne tamlayan ne tamlanan. Ve takısız isim tamlamalarında tamlayanın neyden yapıldığını ya da benzerlik ilgisi kurarak tamlananın neye benzediğini belirtiyor. Örneklerimizi verelim. Altın kafes, cam kavanoz, çelik tencere, deri mont, keten pantolon. Kafesin altından yapıldığını, kavanozun camdan yapıldığını, tencerenin çelikten yapıldığını, montun deriden yapıldığını ve pantolonun ketenden yapıldığını, yani tamlananın neyden yapıldığını belirtiyor. İkisi de fark ettiyseniz ne tamlayan ne tamlanan ek almamışsa biz buna takısız isim tamlamaları diyoruz. Burada da okuyalım. Altın saç, demir yumruk, çelik irade, deniz göz, inci diş. İnce diş demiş. Deniz göz, gözlerin denize benzediğini söylüyor. Hani aynı zamanda da benzerlik ilişkisi kuruyorduk ya biz. Burada da bunu kastediyor. İradesinin çelik gibi olduğunu anlatıyor. Yumruğun demir gibi sert olduğunu anlatıyor. Saçların altın gibi sarı olmasından bahsediyor ve dişin inci gibi olmasından bahsediyor. Aynı zamanda burada da benzerlik ilişkisi kurmuştur. Şimdi burada bulalım arkadaşlar. Ne tamlaması olduğunu bulma vaktimiz geldi. Bu bir küçük bir etkinlik. Okuyorum. Sınıfın kapısı, cep telefonu, çelik tencere, evin bahçesinin çiçekleri. Burada durduruyorsunuz. Kendiniz örneklerinizi yazıyorsunuz ve tekrar basıp benim cevaplarımı dinliyorsunuz. Sınıfın kapısı, ın, ı, yani tamlayan ve tamlanan ek alıyorsa biz ona ek alıyorsa belirtili isim tamlaması diyorduk. Cep telefonu tamlayan ek almış, tamlanan ek almış. Eğer tamlayan ek almayıp tamlanan ek alıyorsa biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlaması. Çelik tencere, tencerenin neyden yapıldığı, çelikten yapıldığını gösteriyor. O zaman biz buna ne diyoruz? Takısız isim tamlaması. Evimin bahçesinin çiçekleri 3 tane isimden oluşmuşsa biz bunu ne diyorduk? Zincirleme isim tamlaması diyorduk arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz isim tamlamaları bu kadardı. İnşallah faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Umarım anlamışsınızdır, anlamış olduğunuzu umuyorum. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.